İyi akşamlar değerli izleyenler. İbrahim Gökçek'le Sağlıklı Yaşam programına hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz İbrahim Bey. Evet, orucun faydaları diyelim ve nasıl oruç kolay tutulabilirle başlayalım.
Evet, oruç nasıl kolay tutulabilir? Orucu kolay tutmak için ne yapabiliriz? Öncelikle tabii ki Ramazan'la birlikte kişi uzun süre bir şey yemiyor, bir şey içmiyor. Aşağı yukarı kaç saat tutuyor? İşte 3.30'dan 8.30'a kadar diyelim. Bayağı var işte. Neredeyse 20 saat yemiyoruz, içmiyoruz. Şimdi kişi yani sürekli düzenli beslenirken aniden Ramazan'a girerse ne oluyor? Oruç tutarsa, bir şey yemezse, normal olarak düzenli beslendiği zaman mesela sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği yedi. Yemek yediğinde ne olur? Glikozu bünye harcıyor. Depolanan yağları harcamak için ihtiyaç duymuyor. Sürekli bir depoluyor. Yani nasıl çiftçi gibi. Çiftçi mesela hasat yapıyor. Buğdayı tarladan alıyor, depoluyor kışa. Ve ununu yapıyor, ekmeğini yapıyor vesaire vesaire. Bünyemiz de sürekli depoluyor, yağ dönüştürüyor. Yediği her şeyi, şeker içeren her şeyi, glikozu. Fakat birdenbire Ramazan'a girdiği zaman bünye ne oluyor? Alt üst oluyor. Gece saat 3.30'da yediniz. Peki bu glikozu harcayacak. Ne zamana kadar? Saat 7'ye 8'e kadar glikozu harcadı. Peki 7'den sonra ne harcayacak bünyemiz? Depolanan yağları şekere dönüştürerek harcamaya başlıyor. Glikoz oranı yok artık. Hazır yağları tüketmeye başlıyor ilk defa. Yani 11 ay kişi sürekli glikozla besleniyor. 11 ay sonra aniden yağlarda beslenmeye başlıyor. Yani yağlar enerjiye dönüşür. Önce glikoz direkt enerjiye dönüşürken şimdi yağlar. Bu şuna benzer. Arabanızla seyahat ediyorsunuz. Benzin bitti. Neye dönüyorsunuz? LPG'ye. LPG'ye dönerken tabii ki biraz araba ayarı bozuluyor. Ramazan'ın da ilk 3-4 gününde bünye alışık olmadığı için yağların şekere dönüşmesi sırasında bir de keton ortaya çıkıyor. Normal olarak beynimiz, insan beyni sadece glikozu yakmaya, harcamaya müsait, uygun. Bunun haricinde bir şey yakmaz, kullanmaz beyin.
Yani çok kaliteli benzin yakan araba gibi. Ama Ramazan'la birlikte keton cisimcikleri de ortaya çıkıyor. Bunları da kullanıyor beyni ilk defa. Bu nedenle kişi de Ramazan'ın ilk 2-3 günü böyle biraz hafif sarsıntılar olur. Zannediyor, kötü oluyorum zanneder. Oysa bünyesi temizleniyor, arınıyor, yağlar yavaş yavaş eriyor. 11 yıl, 11 ayda depolanan yağlar, yani mutfağın, evin diyelim ki orasına burasına depolanan bütün şeyler yavaş yavaş harcandığı gibi, bünyenin sağına soluna orasına burasına depolanan yağlar yavaş yavaş harcandığı için ve değişik bir enerji kaynağında vücudumuz harcamaya başladığı için ketonu da beynimiz kullandı, biraz rahatsızlık veriyor. 3-4 gün sonra bünye buna alışır ve rahatlar. Burada karaciğer normal olarak şekeri yağa dönüştürür normal 11 ay. Şekeri yağa dönüştürür, depolar, depolar. 11 ay sonra Ramazan'la birlikte ne yapıyor? Yağı şekere dönüştürmeye başlıyor. Değiştiriyor. Çünkü hazırda şeker yok. Ne oluyor? Karaciğerin azalan yani körelen fonksiyonları, kullanmadığı fonksiyonları kullanmaya başlıyor. Farklı enzimler salgılıyor. Bu arada karaciğer, mide, pankreas, bütün organlar, sindirim sistemi sindirmekle çok meşgul olmadıkları için dinleniyor, hücreler yenileniyor. Beyin yenileniyor. Neden, nasıl? Beyinde saniyede milyonlarca sinir habercisi, yani nörotransmitterler hücrelere, organlara, dokulara gidiyor. Saniyede milyonlarca. Şimdi sindirim sistemi olmadığı için mesela biz yemediğimiz, içmediğimiz için oruçluyken ne oluyor? Haberleşme sakinleşiyor. Beyin kendine geliyor. Kendi yıpranan dokular yavaş yavaş onarılıyor. Beyinde onarım oluyor. Sinir sisteminde bir onarım oluyor. Pankreasta, karaciğerde vesaire. Bütün organlar kendini yavaş yavaş arıtıyor. Şeker hastalığının sebebinin %60 obeziteden kaynaklandığı biliniyor. Yapılan son araştırmalar şeker hastalığını tetikleyen en büyük faktörlerden birisi alkol, diğeri obezite. Ramazan'la birlikte beta hücreleri, pankreas dil gibi bir organ. Üzerinde böyle ada şeklinde dağınık olarak beta hücreleri var. Beta hücreleri veya adacık hücreleri diğer hücrelerden farklı olarak çok narin. Biraz jelibon gibi yumuşak. Diğer pankreas hücreleri ise biraz sert. Pankreas yağlandığı zaman jelibon gibi yumuşak olan Beta hücreleri sıkışıyor, insülin salgılayamıyor. Artık ben görevimi yapmıyorum diyor, küsüyor. Yani devre dışı kalıyor.
Evet, oruç, evet.
Böylece, buyurun.
Oruç tutarken sağlıklı kilo verilebilir mi diyecektim.
Verilebilir. İşte onu anlatmaya çalışıyoruz. Nasıl sağlıklı kilo verebiliriz? Tabii ki burada Türk tarzı yemek yerseniz akşam iftarda çorbaydı, pilavdı, nohuttu, bakla, <laughs> çeşit çeşit yemekler, ardından tatlılar, meyveler, komşu da geldi bir de çerez, ardından tekrar tatlı kahve vesaire vesaire ye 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 ne oluyor? Değirmen gibi öğütmesini bekliyoruz midemizin. Mide ne olur? Evet, gider. Bağırsaklar gider. Bu nedenle problem ortaya çıkar. Bu nedenle Türk tarzı oruç tutmak tehlikeli. Komşu gelir, komşular gelir. Oo maşallah oğlu gelecek, kızı gelecek, gelini gelecek veya dedesi, ebesi, ninesi. Sürekli bir hazırlık, sürekli bir yemek, çeşit çeşit güzel de oluyor. Türk mutfağı da lezzetli. Damak tadına hitap ediyor. Ye babam ye. Tuttuğun oruç ne oldu? Çöpe gitti. Fayda yerine zarar oldu. Neden? Kişi normalde oruç tutmadığı zaman yemiş olduğu yemeğin birkaç katını yiyor Ramazan'da. 2-3 kat daha fazla yiyor. Acıkacağım gün içerisinde panik, korkusuyla. Halbuki sakin olsa, rahat olsa Ramazan'da 15-20 kilo rahat rahat verebilir. Problem değil. Rahatlar, relax. Evet. Şimdi Ramazan'ın ilk 2-3 gününde biraz problem olur dedim ya. Ketonları kullandığı için. Şimdi spirulina dünyada anne gıdasına eşdeğer tek gıdadır. Anne sütüne eşdeğer tek gıda. Anne sütü o kadar değerli. 2000 çeşit enzim içerir. 94 çeşit mineral içerir. B1, B2, B3, B6, B12, K vitamini, A vitamini, E vitamini içerir. Balık yağlarındaki omega 3, 6, 9 balık yağlarını ve balık yağlarının alt türevini içerir. Esansiyel yani besinlerde olan amino asitler ve olmayan amino asitler içerir. Amerika Birleşik Devletleri'nin İlaç ve Gıda Kontrol Merkezi FDA bununla ilgili yayınlamış olduğu raporda dünyada en ideal besin olarak adlandırılmıştır. Dünya Sağlık Örgütü vesaire vesaire. Spirulina ile ilgili birçok yayın var. İsteyen Google'a girip görebilir. Dünyada en kaliteli besindir. Bunu farklı kılan çok şeyler var. Fakat bizim üretmiş olduğumuz spirulina diğer spirulinadan, piyasadakilerden, Avrupa, Amerika ve Asya'dakilerden farklı. Neden farklı? Çünkü Ginkgo ekstresi, ginseng ekstresi, geven ekstresi, aloe vera ekstresi gibi 19 çeşit bitki ekstresi içerir. Bu nedenle kişiye enerji, power, enerji verir. Yani çok çok farklı. Diyelim ki iki kickboksör karşılaşmadan önce, kickbokstan önce birisi spirulina kullansa forte, diğeri kullanmasa 2 ay sonra karşılaşsalar kullanan kişi kullanmayanı saniyede knockout eder. Neden? Çünkü spirulina bünyeyi temizliyor, arıtıyor, dokuları yeniliyor, kişiye enerji veriyor. Bugün 70 yaşlarında bir beyefendi geldi, diyor ki bu spirulina'nın içerisinde ne var diyor. Ne var dedim. Spirulina mavisi, yeşil, yosun ve bitki ekstresi var. Ama ben diyor sabahlara kadar uyuyamıyorum. İçinde Viagra, yani kimyasal afrodizyak mı var diyor. Yok dedim, afrodizyak nasıl katayım ben ona, çok pahalı. Ama çok çok etkili. Neden acaba? Neden bu? Kişiye enerji veriyor. Enerji. Şimdi bir insanda 100 milyon hücre var. Her hücreyi bir odaya benzetelim. Abur cubur yerse, ilaç kullanırsa vesaire vesaire, sağlıksız beslenirse kişi bu odalar nasıl kirlenirse, pasaklı bir bayan düşünün, evini temizlemezse, yanlış beslendiği zaman da hücreleri de böyle kirlenir. Hücre içerisinde cerahat curu, böyle artık maddeler, çuruf oluşur. Hücre aralarında, bağ dokularında vesaire vesaire. Çünkü bünyesi, kişinin bünyesi çok yoğun çalışmak zorunda. Çalışırken de ne oluyor? Tabii ki görevini yapmak için çok yoğun çalıştığı için yoruluyor. Spirulina kullandığı zaman her türlü vitamin, mineral, enzim hazır alıyor, vücut arınıyor, temizleniyor. 2-3 ay içerisinde kişi 10 yıl gençleşir. Dinamizm, dinçlik, gençlik kazanır.
Evet. Obeziteyle devam edelim. Bu da önemli konulardan bir tanesi.
Evet, obeziteyle devam edelim. Şimdi Garcinia Cambogia piyasada çok obeziteyle ilgili ürün var. Biz de çok ürün ürettik. Mesela biz kuşkonmaz forte ürettik, funda forte ürettik, maydanoz forte ürettik, gökçek diyet ürettik. Bunlar da güzel. Tonik de güzel. Bunlar hep zayıflatır. Fakat Garcinia hiçbir şeye benzemez. Ben bu nedenle Funda Forte, Maydanoz Forte, Kuşkonmaz Forte'nin üretimini durdurdum. Çünkü Garcinia diğerlerine göre 10 kat daha etkili. Neden etkili? Neden Garcinia maydanoz, funda ve kuşkonmazdan daha etkili? Bunlar da etkili ama Garcinia çok çok etkili. Çünkü Garcinia'nın birleşiminde hidrositrik asit var. Bu nedir? Limondaki sitrik asit gibi. Bunda sadece hidrosu var fazladan. Hidrositrik asit. Limonda olan asidin hemen hemen benzeri. Çok yoğun oranda var bu hidrositrik asit Garcinia'da. Bu asit ne işe yarıyor? Kişi hamurlu tatlı yediğinde yediği her şey yağa dönüşüp depolanıyor. İşte bu yağa dönüştüren, şekeri yağa dönüştüren bir enzim var. Asetil koenzim. Bu asetil koenzimini Garcinia'nın birleşimindeki hidrositrik asit frenliyor. Böylece kişi fazla yemek yemiyor. Az bir yemekle doyuyor. 3 tabak yemek yerine bir tabak yemekle doyduğu için otomatik vücut hazır yağları yakıyor ve normal kilo veriyor. Bununla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde, Danimarka'da ve birçok ülkede klinik araştırması yapılmış. Yapılan klinik araştırmalarda Garcinia'nın zayıflattığı ve %100 zayıflattığı belgelenmiştir. Evet. Klinik araştırmalar var. Çok güzel.
Obezite çocuk yaştan da başlayabiliyor. Bunu görüyoruz. Örnekleri çok var. Bunun için ne gibi önlemler alınması gerekiyor?
Tabii ki annelere, babalara çok görevler düşüyor. Şimdi televizyonlarda, gazetelerde, radyolarda sürekli büyük bir propaganda var. Hamburger, cheeseburger, kola vesaire, kola, kola, kola. Ramazan'ı işte kolayla aç vesaire vesaire. Kola iç, kola iç, kola iç. Bugün bir video izledim. <laughs> Kolayla ilgili. Vatandaş almış böyle kolayı arabanın arkasındaki ne diyorlar bu? Tampon kirlenmiş, paslanmış. Kolayı döküyor tampona, eliyle de siliyor. Bir tane sünger almış. İşte diyor size en iyi parlatıcı. Pırıl pırıl yapıyor kola. Kola tampondaki pası söküyor. Tamponu yani temizlemek için, arabasını temizlemek için kola kullanıyor. Başka bir şey kullanmıyor. Ve siliyor. Tertemiz oluyor. Böyle paslı tampon tertemiz oluyor. 2 dakikada. Bu ne demek? Midenizi de yakıyor, kavuruyor. Bağırsaklarınızı yakıyor, kavuruyor demek. Aslında kola içerken o çok güzel, lezzetli ama onun acısı sonradan çıkıyor. Alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, böbrek rahatsızlıkları birçok hastalığı tetikliyor. Çünkü bağırsakları mideyi yaktığı için mide yeterli ve kaliteli enzim salgılayamıyor. Bir, ikincisi mide intrinsik faktör salgılayamaz hale geliyor. Kola nedeniyle. Kola çünkü yakıyor, asit. Yeterince intrinsik faktör salgılayamazsa ne olur?
Intrinsik faktör anahtar gibi düşünelim. Anahtar olmazsa evinizin kapısını açıp içeri giremezsiniz. Besinlerdeki vitamin, mineral, enzim, glikoz vesaire hepsinin emilimi bu anahtara bağlı. Intrinsik faktör olmadan besinlerdeki vitamin, mineral emilemez ve bağırsaklardan emilerek kana karışmaz. Ne kadar kola içerseniz o kadar sindirim rahatsızlıkları. Önce gastrit, ülser, reflü, enterit, kolit, ülseratif kolit, morbus Crohn vesaire vesaire yaşarsınız. Benim tanıdığım bir genç vardı Frankfurt'ta, Alman, durmadan kola içiyordu. Sonra çok kötü oldu. Hastaneye yatırdılar. 6 ay tedavi gördü. İçmeden duramıyordu deli gibi. Cepleri kola doluydu böyle. Alkolik gibi böyle dolu. Böyle. Artık kendinden geçiyordu, titriyordu. Kanı bile bozulmuştu. Kanının dokusu yapısı. Hastanede 6 ay kaldı. Ona 6 ay hiç kola falan <laughs> vermediler. Normal hayata döndü.
Peki kolanın içerisinde ne gibi bir etken madde var da anlattığınız şekilde etki yapıyor vücuda?
O asit var. Çeşit çeşit asitler var.
Hı hı.
Meksika'da yetişen bir kaktüsün üzerinde yetişen bir böcek var. Keneye benzer. Bunun eziyorlar, boyası çıkıyor. Şöyle kırmızı krem rengi, ne rengi o, ne diyor, kiremit rengi bir renk veriyor. İşte o renk böcekten elde ediliyor. Böcek var. Hoşunuza gitti mi? <laughs> Asit var, çeşit çeşit kimyasal maddeler var. Bunların hepsi bünyeye zararlı ve sağlıklı değil. Aslında dini açıdan da kola içmek caiz değil. Çünkü içinde böcek var. Yani. <laughs> La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet.
Evet, şeker hastalığıyla devam edelim. Bu da önemli konulardan yine bir tanesi.
Şeker hastalığıyla ilgili biz çok güzel bir çalışma yaptık. Keçi sedefi otu şekere karşı çok çok etkili. Keçi sedefi Forte diye bir formül geliştirdik. Sonra bu Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi Hindistan'da yetişen bir sarmaşık bitkiden bir formül geliştirdiler. Gurmar diye. Gurmar, Hint dilinde gurmar, Türkçe karşılığı şeker sıfırlayan demektir. Şeker sıfırlayan. Bir sarmaşık. Bunun birleşimindeki etken maddeler, özellikle de cinnamik asit, pankreasta böyle biraz önce söylemiştim ya, jelibon gibi yumuşak olan Beta hücresini diğer hücrelerden farklı olarak hafif yumuşak. Bunu tekrar uyarıyor, harekete geçiriyor. Yani uyku haline geçen, insülin salgılamayan hücreleri uyarıyor, harekete geçiriyor.
Şimdi şeker hastalığını hem düşürüyor hem yükseltiyor. İki türlü olduğu için ikisi için de geçerli mi bu formül önerdiğiniz? Yani şekeri düşük olan insanlar için de yüksek olan insanlar için de aynı şey mi geçerli yoksa başka önereceğiniz şeyler mi var?
Tabii tabii. Şimdi gurmarla ilgili Harvard Üniversitesi 4565 hasta üzerinde, şeker hastası üzerinde denemiş. Etkisi ispat edilmiş. Günümüzde şekerle ilgili birçok bitki var. Zeytin yaprağı, keçi sedefi, kara hindiba, kara halile, efendim, ısırgan otu vesaire. Bunlar içerisinde en etkili olan ve klinik araştırmalarla da etkisi ispat edilen en önemli bitki gurmar. Biz Gurmar Forte diye bir formül geliştirdik. Alıp kullananlar memnun. Kimi 6 haftada, kimi 2 ayda, ağır vakalarda 3-4 ayda şeker probleminden kurtuluyor.
Peki,
Hatta bir beyefendi böyle diyabet hapları kullanmasına rağmen 350-400'lerden aşağı düşmüyordu şekeri. Doktoru insülin vurulacaksın demişti. Adamcağız da insülin vurulursa bu sefer pankreas pasifleşiyor yavaş yavaş. İnsülin salgılaması hale geliyor. O bu panik, bu korkuyla internette araştırmış, bizi bulmuş, geldi. Konuştuk dedim, 6 hafta deneyeceğiz. Gelişme olursa devam, olmazsa bırak. Tamam. 6 hafta kullandı, 150'ye düştü. İkinci 6 hafta tekrar devam etti, kullandı. Normale döndü. Yani 3 ayda. Ya buna rağmen kafasında bir soru. Acaba tekrar şeker, yani tatlı yersem şekerim yükselir mi? Korkusuyla gitmiş, karşıda bir dondurmacı var. Orada yarım kilo dondurma yemiş. Sonra eczaneye gidip şekerini ölçtürmüş. Değişim hiçbir şey yok.
evet.
Dedi ki gerçekten mükemmel. Şimdi bizim bayimiz, bizim ürünleri alıp satıyor. Bayimiz oldu. Çünkü inandı, güvendi, gördü, kendi üzerinde yaşadı. Bayilik yapıyor. Çevresindeki insanlara, yani para kazanmak amacıyla değil de insanlara faydalı olmak için.
Şimdi şeker hastalığını oruç tutmayla bağlayacak olursak, oruç tutmak için çekiniyor şeker hastaları ya da tansiyon hastaları. Bunun için neler önerebilirsiniz ya da ne yapılması gerekiyor? Çünkü şeker düşmesi ya da yükselmesi kritik oluyor oruç tutarken.
Şimdi şeker mesela ağır vakalar değilse, insülin vurulmuyorsa, yani çok ilerlememişse devre devredir.
Hı hı. Hı hı.
Oruç tutmasında fayda var. Çünkü bütün organlardaki
Hı hı.
Depolanmış olan yağlar erir, yavaş yavaş kişi kendine gelir. Şeker hastası içinde karaciğer yağlanması ortadan kalktığı için kendine gelir. Fakat bağırsaklardaki mantarların aktivitesi neye bağlı? Çoğalması, yayılması, glikoz içeren besin. Glikoz içeren besin Ramazan'da ne oluyor? Hamurlu tatlı bir şey tüketmiyoruz. Bu nedenle bağırsaktaki mantarlar Ramazan'la birlikte azalıyor. Minimum seviyede duruyor yani.
Evet.
Bağırsaktaki mantarları yok etmek şart. Aksi takdirde Ramazan tabii ki çok çok önemli. Sağlığa kavuşma bakımından da mantarı yok etmedikçe hiçbir hastalıktan kurtulamazsınız. Bunun için de aloe vera kullanmak gerekir. Aloe vera'yı biz çok özel bir formül. Birleşiminde 19 çeşit bitki var. Bağırsakları temizler, mantarı yok eder. Yavaş yavaş problemleri ortadan kaldırır.
Evet, böbrek yetmezliğiyle devam edelim. Toparlayacak olursak tabii.
Böbrek yetmezliği tabii ki farklı bir rahatsızlık. Şimdi şöyle, vatandaş 2,5 yaşında oğlu böbrek yetmezliğine yakalanmış.
Hı hı.
Yani küçük çocuklarda da oluyor. Neden oluyor? Herhangi bir enfeksiyon nedeniyle anne baba ne yapıyor? Ağrı kesici veriyor. Antibiyotik veriyor. Çocuk 2,5 yaşında böbrek yetmezliğine yakalanmış. Protein kaçağı var. Aile perişan. Doktorlara demiş ki kreatin düşmüyor. Üresi yüksek. Diyalize girecek. 2,5 yaşında çocuk diyalize mi girer? İlaç kullanmaktan anne ve baba doktor ne derse onu yapıyor. Ne yapsın? 2,5 yaşındaki çocuk böbrek yetmezliğine, protein kaçağına yakalanırsa ne olur? 2,5 yaşında diyalize girerse Allah korusun ne olur? Ömrü biter, hayatı biter. İlaç kullanmaktan antibiyotik, ağrı kesici vesaire vesaire, parasetamol şu bu kullanıyor vatandaş. Bilinçsizce kullanılan ilaçlar böbrekleri iflas ettiriyor. Bazıları da diyor ki ya günde bir tane tansiyon hapı alsam ki ne olur? Bir şey olmaz. Umursamıyor. Bir tane tansiyon hapı alayım diyor. Veyahut da diyabet alayım ne olacak diyor. İstediğimi yiyeyim ama bir iki tane şeker için hap alayım diyor. Veya bazıları kolesterol hapı alıyor. Önemsemiyorlar. Tansiyon, diyabet, kolesterol hapları, ağrı kesiciler, antibiyotikler. Bunların hepsi böbrekleri çürütür. Çünkü bir insanın kalbi dakikada 5 litre kan pompalıyor. Yani bunun 5'te biri böbrekten geçiyor. Dakikada 1 litre kan süzüyor böbrekler. Dakikada 1 litre.
Yani saatte ne kadar? Günde bir tondan fazla böbreklerden kan geçiyor. Filtreler temizliyor, sürekli arıtıyor. Şimdi almış olduğunuz ilaçlar nereye gidiyor? Böbreklerde kaç defa dolaşıyor bu? Yüzlerce defa kimyasal ilaç böbreklerde dolaşıyor ve nefron dediğimiz süzgeç hücreleri çürütüyor, bozuyor, yavaş yavaş deforme ediyor. Gelip de geçmiyor transit. Bütün hücrelere, dokulara zarar veriyor. Böbrek yetmezliğine yakalanan insanların %98'i kimyasal ilaç kullanmaktan kaynaklanır.
Bitkisel çözüm yolları nedir peki böbrek yetmezliğinde önerebileceğiniz?
Huş Forte. Onunla ilgili güzel bir çalışmamız var. Altın başak otu, huş yaprağı ekstresi, ısırgan otu ekstresi, ayrı kökü ekstresi, kremberi ekstresi, ayı üzümü ekstresi gibi 19 çeşit bitkinin ekstresinden oluşan formülümüz var. Diyalize giren hastaları dahi hamdolsun diyalizden kurtardık. Diyalize. Mesela bir hanımefendi safra kesesi ameliyatı olmuş, kanda dolaşan pıhtı böbrekteki nefronları, süzgeç hücreleri tıkamış. Aniden böbrek yetmezi, iflas etmiş. Kadıncağız yavaş yavaş şişiyor. Böyle o kilo alıyor. Balon gibi şişiyor. 70 kilodan 130 kiloya çıkmış. Karnına sürekli su alıyorlar, alıyorlar ama şişmesini, ödemi önleyemiyorlar. Ailesi sabaha kadar tartışmışlar, tartışmışlar. Demişler ki Gökçek ürünü alalım, kullanalım. Aldılar. 2 gün sonra yine aldık ama kullanamıyor. Niye? Korkuyor. Niye? İşte bir şey olur mu? Bir şey olur mu dedim. Limon var mı? Evde var. Sirke var mı? Var. Sarımsak var mı? Var. Bu da aynı. Değişin de. Sadece burada formülasyon yaptık. Biz o kadar. İyi kullanalım bakalım. Kullandılar. 2 gün sonra bayanın idrarı çıkmaya başladı. İdrar çıkışı yoktu. Yavaş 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 21 gün sonra normal idrara çıkmaya başladı. Düzene girdi. 3 ay sonra 130 kiloya çıkan bayan 130 kilodan 70 kiloya tekrar indi. 50 kilo verdi. <laughs> Bütün vücudundaki ödemi attı. Şimdi arada sırada beni arıyor, teşekkür ediyor. Her vakit namazında, niyazında size zikrediyorum, dua ediyorum diyor.
Evet, şeker hastalığından bahsetmişken biraz da tansiyon hastalığına değinecek olursak yüksek ve düşük tansiyon için bitkisel çözüm yollarınızdan biraz da bahsedelim.
Evet. Şimdi alkol, sigara belli zararları. Karaciğer yağlanmasının sebebi %90 alkolden kaynaklanır. Alkol kullanan insanın karaciğeri yağlanır. Karaciğer yağlanırsa ne olur? Bağırsaklardan gelen sadece vitamin, mineral, enzim gelmiyor bağırsaklardan. Bir insanın bağırsağı 350 metrekare. Bakteri, virüs de geliyor. Mantarların üretmiş olduğu toksik madde de geliyor.
Bağırsaklar aynı temiz bir ırmağa lağım karışırmış gibi her türlü pislik geliyor. Kana karışıyor. Eğer ki karaciğeri temizleyemezseniz, arıtamazsanız, karaciğer yağlanmasını önleyemezseniz tansiyonu önleyemezsiniz. Kalp damar rahatsızlığını önleyemezsiniz.
Evet.
Kalp damar rahatsızlarını, tansiyonu tedavi etmek bir, karaciğeri tedavi etmekle mümkün. İki, bağırsakları tedavi etmek. Bunlar birbiriyle bağlantılı. Bununla da ilgili Enginar Forte diye çok güzel bir ürünümüz var.
Evet.
Kullandığı zaman yavaş yavaş karaciğer yağlanması, tansiyon problemi ortadan kalkar.
Teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları sizlerle olmaya devam edeceğiz. İyi akşamlar.